Herkese merhabalar, Gökçen'le videosu çekecektik lan. Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Bünyamin. Bugün G T A beşte bomba gibi video ile karşınızdayım. Mehmet'le Gökçen'le sonunda baş başa, ay baş başa diyorum, beraber bir video çekebildik. <laughs> e, bugünkü videomuzda e, yeraltı sığınağı ve e, playlist videoları oynay video oyunları oynayacağız.
Sonun bizde değil yalnız. Ben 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 söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim mi?
Söyle, söyle.
Arkadaşlar bugün Bünyamin'e yeraltı sığınağı alacağız ve e, playlist oynayacağız. Stunt Race. Benim yeni arabam. Görüyorsunuz. Yeni modifiye ettim. Soysuz sop. Arabamı yakmayın bakın.
Neyse arkadaşlar, çok fazla konuşmadan bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız video beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Bekle biliyorum bekle.
Hızlıca yeraltı sığınağının alındığı yere geçiyoruz. Şu anda Gökçen bana tarif ediyor, nasıl alıyoruz?
E, şimdi Money and Service kısmından hani dolar işareti var ya yukarıda.
Evet.
Ona bas. Oradan e, Force Player Maze Bank.
Evet.
Heh, oraya gir. Enter de. Enter işte.
Evet dedim.
Bak burada dünya işaretleri var, görüyor musun?
Evet, onlar mı?
Küre.
Tabi. dört yüz yirmi bin. Aa, ben almışım zaten bunu. Lan yanıyorum.
A- Almış mısın? Tamam.
Gökçen senin araba yanıyor.
Yanmıyor.
Evet bak.
Aa, fişek atmış.
Yanmıyor yanmıyor.
Tamam. Şimdi sana
Evet, aha arabaya sıktı. <laughs> Arabanın tepesi.
Sana sıktım.
Nerede o inek?
arkadaşlar şimdi aa ne yaptın lan?
Evet, hızlıca aldı e, yeraltı. Evet, hız.
Arkadaşlar şimdi e, Bünyamin dün de yat aldı.
Burası hepsi.
Onun bir yatına gidelim. Ben yatını görmedim onun. Bünyamin senin yatın nerede?
Evet, yat da aldım ben.
Yatıyor şu an.
Ben süreyim, çık.
Hayır. Mafyanın yatı burada.
Sen buralara nereden girdin?
Tamam.
Lan dur. <laughs> Mehmet yanıyor.
Lan yukarıdaki kim? <laughs> Mehmet ne diyor lan?
Mehmet yukarıyı kan yapmışsın lan hep.
Vurma. Soysuz inek vurma.
Lan kel kel.
Bak. Ben Bünyamin.
Geçti yanlış. He.
Bünyamin.
He.
Hemen bir oraya bir Dilberine koy.
Yok, ayıp olur ya, her videoda koyuyoruz.
<laughs> Mehmet sen yanımıza gelirsin arabanla.
Hı hı.
Arkadaşlar giderken de küçük bir duyuru yapayım. Ee, Discord'da Bünyamin bir tane Discord sunucu, sunucusu açacak. Ee, sizlerin gelmesi için.
Biraz şu an üzerinde uğraşıyoruz. Biraz işi var. Mehmet daha iyi bilir. Mehmet nasıl işleri var? Ne tür işleri var?
Yani bot falan eklenecek. Bot yapacağız o kadar. Başka bir şey yok.
Yani bir haftaya açılır mı? Veya bir iki üç güne.
Sürmez. Sürmez sürmez. iki üç gün sürer de şey sürmez. Bir hafta sürmez.
Tamam. iki üç güne açılacak. Oraya da gelmenizi isteriz. Yani orada
Videolarda
Şimdi nereye geçiyorsunuz?
video orada video duyuruları, çekilişler, ee, ya
benim yata geçiyoruz.
arkadaşlar Discord sunucusunda e, çekilişler, video ha, video ilklerine dair haberler, sohbet, muhabbet, video e, heh, videolara gelme şansı, bir de e, istek video parçaları.
Videolara siz de gelmeniz için.
İstediğiniz videoları yani önerebilirsiniz. Şunu çek, bunu çek diyebilirsiniz. Biz de çekeriz değil mi Bünyamin?
Evet.
Aslan Bünyamin.
Benim yat biraz ilerideymiş ya.
Yatıyor şu anda.
Ya
Nasıl gideceğiz? Bir helikopter çağırsana Bünyamin. Kaptanı ara.
nasıl aranıyor mu?
Aranıyor tabii. Oo, Mehmet'in arabası bu da. Bu da Mehmet, bu da Mehmet'in arabası arkadaşlar.
Nasıl?
Mehmet'in arabasını göster. Bir dakika ışık yapayım.
Mesaiden kazanıyor.
Ay.
<laughs> Abo.
Aradım kaptanı, geliyor.
Kaptan enektarlar koltuğu.
Aa, bu hasar şeyiymiş.
Ben şimdi neye basıyoruz? Bot mu gelsin, helikopter mi gelsin?
Heli- helikopter gelsin. Arabam nasıl arkadaşlar? Ben bu arabayı yeni yaptım. Playlistlerde bunu kullanacağım.
Lüks hayat videosuna döndü lan.
Her an bu daha güzel oldu. O zaman küçük bir video konusu değişikliğine gidiyoruz. Ee, ya da gitmeyelim ya.
Gidiyoruz.
Lan, lan.
Aa bana ne gelmiş lan, bu ne?
Lan çağırdım helikopteri. Niye sıktınız bana?
Ben çağırdım zaten. Geliyor benimki. Nerede o?
Kim sıktı bana?
Ha, haritanda helikopter.
Lan Gökçen.
Haritanda helikopter. Aha oğlum helikopter arkada ya. Bin. Bin bin.
Nerede? O helikopter yok.
Bin bin.
Oğlum benim helikopter dur.
Lan. Lan bin arabaya bin. Salak. Abi sen ne koşturuyorsun şeyler gibi?
Çapingo.
Aha çap diyor sana.
Ben helikopteri çağırdım. Nerede? Paramı geri istiyorum.
Ya geldi lan geldi burada işte.
Ya oğlum şey bin bir bin.
Bir dur, vurmasan bineceğiz. Aa gel.
Arabaya bin arabaya.
Ya kel bir dur.
Kafana sokayım senin.
Arkadaşlar Gökçen şu anda beni almaya geliyor jet ski ile.
Çap.
Geçen
Baba dedim bu iş böyle olmayacak. Bana bir tane jet ski tutturuyorsun. Tutturdu ama jeti yok.
Bir şey diyeceğim.
He.
Dediğim yere edit koy, tamam mı?
Tamam.
Sen jet ski'ci değil.
Sen jet skici değil.
Tamam anladım, jet ski istiyorsun da.
Ee, ne koyacağım?
Hani bir tane adam var ya. Sen
Ha o
Öyle değil salak.
jet ski'ci diyor.
kadınla adam.
Gel bin.
Ha o adamla kadını mı diyorsun?
Ben istiyorum jet.
He, bana lazım jet ski diyor ya.
Ha Mehmet sana lazım jet ski. Arkadaşlar şu anda yata gidiyoruz.
Abo.
Gökçen aldı beni, bu sefer ölmeden gitmeye çalışacağız.
Hmm.
Yatım nasıl? Burada beraber yatacağız.
Senin kafanı s-
Arkadaşlar Bünyamin takipçilerimle bir gün diye ya- video çekecek yatında.
<laughs>
Hepiniz davetlisiniz.
Evet. Evet arkadaşlar, şu anda yatımızın olduğu yerdeyiz.
Oyna.
Yatımın ismi bünyamin nokta subasi nokta e. Başlıyoruz. Yatım böyle güzel bir şey.
İlk şeyi gösterelim Bünyamin gel.
Neyi?
Bünyamin yatın ismini şey yapsan keşke.
Burada da
Bünyamin.
He.
Max sıfır.
Yatın ismini şey yapsan keşke. Bünyamin nokta subaşı nokta nokta Ç yapsaydın keşke.
Yok, E'nin anlamı var. Başlıyoruz. Buradan mı giriyoruz? Ben içeri girdim lan yanlışlıkla.
E demedik ki Ç dedik.
Şu anda yatımızı uzaktan gördünüz.
Gidemiyoruz biz. Bize istek at.
Lan.
Görmeye çalışıyorsunuz.
He yat.
Ne oldu? Bu böyle kaldı.
Evet yata girdik.
Ha, içeri yata girdik.
Ben yata girdim.
Ben de
Hayır oğlum ya yatın içine girdik arkadaşlar, yanlış anlamayalım lütfen.
yatıyorsun.
Yatın Aptal.
Böyle bir şey.
Bak Gökçen.
<laughs>
Ya, e, yatı tanıtalım mı yoksa direkt şey mi geçelim? Yeraltı evine mi?
Playlist'e geçelim ya.
Bir şey diyeceğim, videoyu durdur.
Playlist'e geçelim bence.
Arkadaşlar yatı çok fazla gezmeyeceğiz, biliyorsunuzdur zaten. Hızlıca yeraltı mekanına geçip orayı da kısa bir şekilde gösterip e, direkt playlist'e mi?
Hayır hayır. Evet direkt playlist'e girelim arkadaşlar. Ya yer altını da biliyorlardır.
Arkadaş e, evet orayı da biliyorsunuzdur. Direkt hızlıca playlist'e geçiyoruz.
Hadi.
Evet arkadaşlar, şu anda playlist'e geçtik.
Sen de sen de sormuyorsun lan ikide bir. Gelişme var.
He?
Sen de sormuyorsun diyorum, gelişme var.
Arkadaşlar playlistimize geçtik, açtım. Çok güzel bir stunt race açtım.
Gökçen açtı, biz de girdik. Playlist'e. Ne zaman başlıyor bu?
Evet.
Şu anda yarışa geçtiğimiz için arabaları seçiyoruz. Ben bunu seçtim.
<clears throat> Artık bir ready verseniz.
Verdim ben.
Helal lan eşek.
Bir başlıyoruz. Ya Allah. Kim vurdu? Ayıp değil mi?
Lan.
Mehmet ağlama.
Bünyamin senin o. <laughs>
Var. Aa, bende var o zaman. Arkadaşlar şu anda yine her zamanki gibi sonuncu olarak devam ediyorum.
Kel diyor lan. Ya bak. Harbi diyorum. Bir daha bunu yaparsanız.
Vallahi Gökçen ya, oyunun tadı kalmıyor ya.
Ya harbiden kel.
Oğlum bakın.
Sana yapsak burada ağla ağlıyor.
<laughs>
Ya ben sana yapma demiyorum ki.
Arkadaşlar şu anda Gökçen. <laughs>
Bak kel kel.
<laughs> Mehmet patladı. Mehmet daha mayın yok koyayım mı?
Ya koyma ya.
Oğlum koyma ya, bir tadı kaçıyor şöyle ya.
Tadı kalmıyor ya. Bak tüm hevesimiz gidiyor ya.
Tadı kalmıyor. İşte şey tad alamıyorsun.
Mehmet ee...
<laughs>
<laughs> Gökçen.
Mehmet tat almak istiyorsan ben sana baş- ba- başka tatlar veririm, sen şey yapma.
Bak Gökçen. Y K.
Evet arkadaşlar şu anda başladı.
M, M S, M S.
Ulu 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 uçtu. Bak.
Arkadaşlar bu, baba birinci yapacak bir şey yok.
Bu tarz videolarda siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ay dur. Yeter ki video sonuna bırakacağımız Instagram adresinden bizlere ulaşmanız, değil mi?
Hayır düştüm.
Çok güzel geçtim ben.
Bakın ileride bir tane ileride bir tane yanlışlıkla elim çarptı. Mayın attım. Kim patlarsa hakkını helal etsin.
Haram olsun.
Tamam.
Allah çarpıldım Bünyamin.
Aa!
Arkadaşlar arkaya bir fon müziği geliyor.
Evet.
Şu anda yuvarlaktan dönüyoruz Ozan'dan.
<laughs>
Ben F'ye bastım araba tamir olsun diye arkadaşlar.
Lan kendim patlattım.
Tabii ki.
Tamam evet sen var ya. Bombanın pimini çektim bekliyorsun ha.
O bombanın filmini sende kaybedeceğim var ya.
Heh. Mehmet sen kaçıncısın?
İki.
Mehmet.
İki iki.
İki mi? Hayırlı olsun artık üçüncüsün.
Nasıl?
Görürsün nasıl olduğunu.
Lan!
<laughs>
Kendini s-
Mehmet, Mehmet'ten intikamını alacağım ben seni merak etme.
Gel Mehmet gel.
Ya.
<laughs>
Gel gel soysuz gel.
Soysuz ne adam olacaksın.
Yansıma üçgeni.
Bak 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 bak.
Bak baktım.
Ben şu anda kaçıncıyım?
Çap.
İkinci olman lazım. Altta yazmadı gerizekalı yan tarafta.
İnek önümde duruyor. İnek önümde duruyor. Of, inek ineğe hadi oldu.
Ya ben attım alt F dört.
Arkadaşlar Gökçen hile yaptığı için şu anda bizi geçmiş durumda. İkide bir bomba koyuyor.
Evet.
Oğlum bu hile değil ki. Sana koy, sana patlat.
Bo bak koyma işte, bak oyunun tadı kalmıyor.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Mehmet sen ne yapıyorsun salak? <laughs> Aa bak bir tane daha patladı.
Ben koymadım onu.
Aa o büyük yerden geçiyorum şimdi. Ya Allah.
Ana bombam bitti.
Evet silindir. Yuvarlaktan geçiyoruz. Ozan hakkını helal et. Çok güzel lan bu yuvarlak.
Lan. Çok güzel lan Mehmet.
Bu sefer öbür yoldan gideceğim, bakayım nasılmış.
Oradan gitme.
Niye?
Patlarsam söveceğim.
Orada bomba var. <laughs>
İftardan sonra çok güzel bir şekilde. Şu anda tekerlekten geçiyoruz.
Oha lan ne oldu?
Gökçen mıydı o?
Evet.
Hmm.
Bitirdin mi sen?
Yo. Tamam bitireyim dur. Bu soysuz inek beni geçmesin.
Ağzına
Lan kelle Max.
<laughs> Soysuz inek.
Kelle.
Arkadaşlar Mehmet beni çok yavaşlattı ya.
Mehmet ikinci misin?
Evet.
Tamam ben seni sonunda patlatacağım, bitirmeyeceğim.
Yo.
Şuralar, şuralara mayın koyayım da bu gerizekalı.
Artı dört atarım.
Ne?
Artı dört atarım.
Gökçen bokunu çıkarma yeter. Allah'tan bir bomba atmayı öğrenmişsin.
Kardeşim karı mısın sen?
Bünyamin ortam bomba var. Ortadan gelme.
Patlayayım var ya.
Ben bitirdim gençler.
Öf, üçüncü oldum ya.
Olamayacak.
Abi patlamadı ya. Patlatamadım ya.
Ya Gökçen hile yaptığı için arkadaşlar bu, bu turun tadı kalmadı. Zırt pırt bomba atıyor.
Tamam hadi bir dahaki, bir dahaki yarışta bomba atmayacağım. Mehmet'e oynayacağım full.
Adam atan adam değildir. Bak o kadar söyleyeyim. Soğan erkeğidir.
Oo, çok kritik.
Hızlıca öbür tura geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir hata olduğu için videoyu biz erken bitiriyoruz. Ee, bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolarda oynamak istiyorsanız da yorumlara bırakacağım. Instagram adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Video bitmiştir.